Arkadaşlar bu kediler çok tatlı.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yiğit Alper bizi besleyecek.
Yavrum.
Hey, elbiselerim de var benim yavrularım yavrularım. Bak hadi beni çekme oğlum.
Yavrularımı besleyeceğim.
Hadi mamamı ver. İlk önce bu kedi.
Abla tutar mısın şunu?
Hadi bana mamayı verin. Hadi verelim.
O kediyi besleyeceğiz.
Hepsini koyayım mı?
Hayır.
Ha şurada bir tane kedi var. Bakın arkanızda.
Gel.
Bunu da besleriz.
Ay, kavga edecekler galiba.
Sakın kavga etmeyin. Aa, seviyor.
Şu var lan.
Aa baba. Kedileri besleyelim.
Hadi mamayı dök.
Tamam niye? Biraz daha dökeyim.
Ona da dök. Döküyoruz.
Burada kedileri besleyeceğiz. Sonra bizim annenin kedileri
Selin.
Efendim.
yavru.
Gel kapının önüne gel.
Kapının önündekileri de besleyeceğiz.
Ay kız bana.
Gel gel.
Video çekiyorum.
Evet onlar yesinler. O mamalarını yesin. Yesin. Biz de ben de
Yiyor.
Tamam.
Hadi gelin bakalım.
Bir tane boşalttım. Ben şunu çöpe at.
Anne.
Şimdi geldik değil mi? Şimdi de yavruları besliyoruz.
Aşağı ineyim mi?
İn.
İlker al. Selin al bunu da.
Ben, biz de inelim. Hadi yiyorlar.
Sevsem mi?
Hmm.
Yesene.
Yiyor. Çok tatlılar.
Büyük kedi mamasını da var. Ellesem mi acaba?
Büyük kedi maması verirse ben alıp geliyorum. O yavrunun ama. Tamam. Hadi. Hayır, ben videoyu durdurmuştum.
Hı.
Ben buradan çekiyorum.
Sıfır alıyormuş. Neymiş? Sıfır alıyormuş.
Selin.
Selin.
Senin kedilerin kafasını da göster. Heh. Bakın bu, bu annesi ve yavrusu var.
Ne oldu lan? Selin!
Selin.
Büyük kedi.
Selin!
Şimdi mamalarını yiyorlar.
Kuş ve anlık. Oha ne ara bitirdiler lan bunlar.
Oha.
Oha ya şurada çok tatlı kedi.
Evet orada. Hayır o bizim kedimiz bu arada.
Ama niye orada işte annesi orada ağzıyla alsın.
Yiyorlar.
Hayır olamaz.
Oradan gözüküyor mu acaba?
Sıkışım.
Aa, buradan bakacağım.
Hayır, ağzına değil, ağzıyla alsın. Pis pis diyorum.
Ya goril orada kalmış. Evet, geriden geliyor.
Hayır.
Hayır. Bir abi onu çıkarmıştı.
O gerçekten hep orada kalıyor. Gerçek kalıyor.
Biliyorum. Abi bitirmişler bile.
Ay keşke oraya da yemek. Bu çok tatlı.
Abi.
Neden arkadaşınız, neden kardeşlerinizi ayırmadınız?
Gidemiyorum ki.
Hı.
Keşke oraya da yemek koysaydık ya.
Neden ayıralım? Ha.
Annesi grili sıkıştı orada.
Beni kurtarın.
Aç gözlü annesi. Kurt kurtarın beni, kurtarın.
Ben aç gözlü değilim bir kere.
Kurtarın ya beni. Ben gel küçüğüm. Ne benim yavrumu kurtarmıyorsunuz?
Hmm. Siz yiyin. O beyazı yemesin.
Ya bizi kurtarsın.
Tamam biz yiyoruz.
Bak ya siyahlı çok
Ama ben kardeşimi istiyorum.
Bugün abisi girdi.
Bak bir daha kardeşini istersen sen öldürürüm.
Ya kurtarmıyorsunuz siz?
İsteyeceğim.
Heh, benim yavrumu.
Ben ben ne istiyorum? Ben dün ona çok yardım ettim.
Ben
O da kalmadı. Oy.
geliyor.
Beni kurtarın, hala buradayım.
Bir dakika.
Videomuz bitti.
Sucuklu geliyor.
Ee, bugünlük videomuz bitti.
Yok.
Yavru kedileri besledik.
Burada sucuklu.
Şimdi yediler yemeklerini.
Ha, sucuklu ama senin yok mu?
E, hala ama orada bir tanesi.
Atalım mı baharatları?
Hadi
Baharatları.
Bir daha el salla.
kapattı mı?
Bir daha el salla. El salla. Tamam.